Herkese selam arkadaşlar. 10. seviyeye ulaştık. Takım kimyasının limiti de 60 oldu ve seviye atlama paketinde bize liglere açma ödülü verdi. Ligler 10. seviyeye ulaştığınız zaman açılıyor arkadaşlar. Hemen ligler kısmına girişimizi yapalım. Yine bizi bilgilendirme ekranı karşılıyor. Buradan kendimize lig bulacağız. Hemen gelişmiş arama kısmından bakalım. Buradan ortalama taraftar, seviye, rating puanlarına göre arama yapabiliyorsunuz. Lig adına göre arama yapabiliyorsunuz. Daha sonra şurada başvuralım kısmında yaptığınız lig başvurularında görüntüleyebilirsiniz. Ardından lig oluştur kısmına tıkladığımızda kendi ligimizi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Buradan yine logosunu, işte gizliliğini, gereken taraftar sayısı seviyesini falan ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Çılgın Türkler Ligi'ne başvurumuzu yaptık. Ligi görüntülediğimizde 92 gen, 94 gen güzel. Yani gene yüksek olan lige girerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü bazı liglerde kalabalık ama genler az. Karşılıklı turnuvalarda kayıp olur derken Fenerbahçe SK Ligi var. Hemen katılalım ve ligimize girişimizi yaptık arkadaşlar. Burada yine bir bilgilendirme vesaire vesaire var. Liglerde turnuva yapabiliyorsunuz. Şampiyonalar yapabiliyorsunuz. Şu an turnuva ve şampiyona olduğundan video içinde herhangi bir oynama vesaire vesaire yok. Şöyle şampiyonaya girelim. Burada günlük olarak arkadaşlar lig içindeki arkadaşlarınızla maçlar yapabiliyorsunuz ve en çok golü atan kişi çeyrek finale yükseliyor. Yarı final derken şampiyonaya yükseliyor. Burada da size çeşitli ödüller veriyor. Lig puanı falan vermesi gerekiyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Turnuvalar kısmına da girelim. Turnuvalar kısmında şu anlık 4'e 4 bir turnuva var arkadaşlar. 4 saat sonra bitecekmiş bu da. Lig şöhretini arttırmak için karşınıza bir lig geliyor. Karşılıklı maçlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada en çok golü atan yine kazanıyor. Günlük 3 tane maç yapabiliyorsunuz. İsterseniz aynı kişiye yapın, isterseniz farklı farklı kişilere yapın. O fark etmiyor ama 3 maç yapabiliyorsunuz sadece. Karşı atak maçı o da. Bu şampiyona ve turnuvalardan aldığımız lig puanları var. Bu lig puanlarını da mağaza kısmında arkadaşlar harcama yapabiliyoruz. Beceri geliştiricisi, kaynak ve oyuncu paketleri var. Topladığınız puanlarla açılış yaparak ödüllerinizi alabilirsiniz.